Rusya artık bütçesinin yüzde kırkını savunma ve güvenliğe harcıyor. Yalnızca asker alımı, maaşlar ve ikramiyeler için yılın ilk yarısında harcanan para yirmi beş milyar dolar oldu. Yıl sonunda bu rakam gayri safi yurt içi hasılasının yüzde ikisine ulaşacak. Bu gidişle ekonomik resesyon kaçınılmaz. Rus yetkililer bile artık bunu inkar etmiyor. Putin bu tabloya rağmen zafer havasında konuşuyor. Geçtiğimiz ay Saint Petersburg Ekonomi Forumu'nda ne dedi? Ruslar ve Ukraynalılar bir halktır. Bu yüzden tüm Ukrayna bizimdir dedi. Bir de şey dedi. Eski bir söz var. Bir Rus askerinin ayağı nereye basarsa orası bize aittir. Böyle dedi. Salondaki iş insanları kahkaha attı, komiklik yapıyor sandılar ama Putin'in yüzü ciddiydi. Putin'in Trump'ın sunduğu tavizleri reddetmesi Kremlin'in güvenlik kadrosunda şu görüşü perçinledi. Amerika her zaman düşmandır. Trump'ın sertleşmesiyle birlikte savaş yeniden bir medeniyet savaşı olarak kodlanıyor. Rus askeri uzmanı Dimitri Trenin'e göre bu savaş uzun sürecek. Trump olsa da olmasa da A B D bizim düşmanımız olarak kalacak. Böyle düşünüyorlar. Şöyle diyor, aslında bu Ukrayna ile ilgili değil. Bu Batı ile Rusya arasındaki dolaylı bir savaş. Batı küresel hakimiyetini korumak için savaşıyor. Kremlin bu savaşı yani artık Putin'in kutsal mücadelesi olarak sunuyor. Ukrayna'nın Batı ile entegre olmasını engellemek diye başladı savaş ama artık bir medeniyetin varoluş savaşına dönüştürdüler bunu. Bugün Putin muhalefeti susturuyor, demokrasiye dair ne varsa eziyor ve bu baskılarla her türlü maliyete de dayanabiliyor. Geçtiğimiz ay Tsargrad Enstitüsü'nün düzenlediği Rusya iki bin elli konferansında şu ifade kullanıldı. Rusya bir otokrasi olmalıdır. Tarih Batı tipi demokrasinin Rusya için yıkıcı olduğunu göstermiştir. Putin artık açık açık şunu söylüyor. Liberal değerler çöptür, demokrasi zayıflıktır. Ama tarih ne diyor? Ama tarih ne diyor? Stanford Üniversitesi'nden tarihçi Stephen Kotkin'e kulak verelim. Rusya batılı komşularıyla yakın ekonomik ilişkiler kurduğunda en çok refaha ulaştı. Bugün Rusya Ukrayna'yı işgal etmeye kalkıştığı için Avrasya'daki etkisini kaybediyor.